Aldığımız eti, kıymayı böyle büyük halde atmayacağız. Aynen burada gördüğünüz gibi minik minik tek kullanımlık lütfen ayırın ve bu şekilde az yaptığınız zaman daha da az yiyeceksiniz. Daha hızlı olacak. Onun hepsini çözdürdükten sonra acaba birazını böreğe, birazını e, yemeğin içine, birazını dolma yapayım diye çeşitlendirmeyi artırıyorsunuz. Öncelikli olarak mutlaka bunları küçük küçük piknik poşetlerinde veya bu şekilde olduğu gibi çok şık bir şekilde e, kullanıma hazır hale getirebilirsiniz.
Ben bir virgül koyabilir miyim burada?
Tabii ki.
Ben kıymamı şöyle saklıyorum. Büyük bir kıymayı aldıktan sonra onu bölüyorum.
Evet.
Ya da işte ne kadarsa iki yüz elli gram bile alsam üç parçaya bölüyorum. Şöyle elimde biraz düzleştiriyorum onu.
Harika.
Sonrasında da ya streç filme e, ya da böyle bir poşete koyuyorum. Ama aynı şekilde yani el gibi oluyor, böyle dümdüz oluyor ki açması kolay oluyor sonra.
Hı hı.
Streç filmle temas ediyor. Gerçi soğuk ortamda.
Evet.
Doğrusu nedir saklama koşullarında, neye saralım kıymayı?
E, streç film, streç film doğrudur.
Ve bu doğru mu?
Alüminyuma sarmanızı çok istemiyoruz. Streç filme salıp e, alüminyum folyoya koyabilirsiniz. Ama çok doğru bir yöntem.
Ve böyle kat kat görünüyor şimdi.
Kat kat artı tabii burada şimdi buzdolabımız biraz boş. E, mutlaka herkesin evlerinde sebzeler dağıtılıyor, e, et çeşitleri. Yani bu genelde hanımların en büyük derdi keşke daha büyüğü olsa.
Tabii tabii.
Dolayısıyla dediğin gibi daha hacim olarak az yer kaplayacaklar en doğru.